Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ve rabbuke yahluku ma yeşâ'u ve yahtar. Ma kâne lehumul hıyara. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem yüstecabu li ahadikum ma lem yuaccil. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderiyyü la yekun teahhuru emedil atai ma'al ilhahi fid-dua muciben liyesik. Fehuve zamine lekel icabete fîmâ yahtaruhu lek la fîmâ tehtaruhu li nefsik. Ve fil vaktillezî yurid la fil vaktillezî turid. Kereminden ne kadar mücrim olsam da kesmem ümit. Giremez efendiyle kul arasına kimse. Allah Celle Celaluhu kendisiyle, sevgisiyle, tecellisiyle aramıza günahları perde kılmaktan bizleri muhafaza eylesin. Allah gönül perdemizi kaldırsın ama günah perdemizi kaldırmasın. Bugün Ataullah İskenderi'nin Hikem-i Ataiyesi'nin altıncı hikmetini anlamaya çalışacağız. Üstad buyuruyor ki, La yekün teahhuru emedil ata. Ey kardeşim, la yekün olmasın, teahhuru emedil ata.
Allah'tan istediğin ve Cenab-ı Hakk'ın sana vereceği ikramın, nimetin, bahşişin zamanının gecikmiş olması ma'al ilhahi fid duai. Sen Allah'ın huzurunda aralıksız, ısrarla, devamla dua etmiş olmana rağmen Allah Celle Celaluhu senin istediğini sana vermekte istediğin zaman içerisinde değil de bir sonraki vakte tehir ediyorsa, Allah'tan istediğinin istediğin zaman içerisinde husule gelmemesi seni muciben liyesike Allah'tan ümidini kesmene sebep olmamalıdır. Niçin? Çünkü fehuve zamine leke. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Üd'ûni estecib leküm. Ey kullarım, üd'ûni, siz bana dua ediniz, bana yalvarınız, benden isteyiniz, estecib leküm, ben size icabet edeyim buyurarak, eğer Cenab-ı Hak bir vaatte bulunmuşsa, icabetin sınırını tayin etmemiş. Üd'ûni estecib leküm, dua edin, icabet edeyim buyurmuş. Ama benden isteyin, bana dua edin, ben istediğinizi istediğiniz zamanda size vereyim demiyor Cenab-ı Hak. Birçoğumuz estecib lekümü size icabet edeyim sözünü istediğimiz şeyin istediğimiz vakitte istediğimiz şekilde bize verilmesi olarak anlıyoruz. Halbuki sevgili Allah'ımızın bize anlatmak istediği bu değildir. Nitekim İsra suresinde sevgili Allah'ımız Men kâne yuridul acilete accelnâ lehu fîhâ mâ neşâ'u limen nurid. Men kim? Men kâne yuridul acilete. Kim bu dünya hayatını peşinen istiyorsa accelnâ lehu fîhâ mâ neşâ.
Limen nurid. Biz dünyada ve dünyalık olarak istediği şeyleri bu dünyada veririz ama mâ neşâ'u, mâ teşâ'u demiyor Cenab-ı Hak. Allah'tan bu dünyada istediğiniz şeyleri istediğiniz şekilde, istediğiniz kadar ve her isteyene veririm demiyor. Dünya isteyenlere ben dünyayı kendi istediğim kadar kendi istediklerime taksim ederim. ثُمَّ جَعَلْنَا لَهُ جَهَنَّمَ يَصْلَاهَا مَذْمُومًا مَدْحُورًا. Sonu çok vahim. Sonu cehennem olacak bir hayatı, bir dünya nimetini isteyenlere istediğim kadar ve istediklerime bahşederim diyor. Şimdi bu hikmette de buyuruluyor ki bir insan Allah'ın huzurunda ellerini açıp ne kadar ısrarla vazgeçmeden Cenab-ı Hak'tan isterse istesin, Allah Celle Celaluhu bir takım hikmetlere mebni olarak yapılan duaları tehir edebilir. Bizim istediğimiz, bizim tercih ettiğimiz zaman diliminde Cenab-ı Hak bize istediğimizi vermeyebilir. Bu Allah'ın sesimizi işitmemiş olması anlamına gelmiyor. Bu Allah'ın duamıza icabet etmediği anlamına da gelmiyor. Üd'ûni estecib leküm. Öncelikle duanın ne demek olduğunu hatırlamamız gerekir kardeşlerim. Dua ne demek? Dua hangi şartlarda, hangi zaman diliminde, hangi tavırla, hangi hal ile yerine getirilirse icabet edilecek? Duayı Allah'ın istediği gibi icra ettiğimizde, nazik vakitlere isabet ettiğimizde Allah'ın icabeti illa bizim istediğimiz şekilde mi olacak? Bu ayeti müfessirlerin anlattığı gibi anlamaya çalışalım. Üd'ûni estecib leküm. Dua nedir? İslam alimleri dua ile talebi birbirinden ayırmışlardır. Talep, istemek başka bir şey, Allah'a ibadet eder gibi yalvarmak, dua etmek başka bir şeydir.
Bir kağıtta yazılı veya çocukken ezberlediğiniz bir takım metinleri, dua metinlerini oturduğunuz yerde telaffuz etmek, onları ezberden okumak kıraat sayılabilir, talep sayılabilir ama dua olması için en azından iki şarta riayet edilmesi gerekir. Çocukluğumuzda manasını bilerek, bilmeyerek ezberlediğimiz dualar olabilir. Yahut elimize tutuşturulan bir kağıt parçasında, bir sahifede yazılı dua metinleri olabilir. Çok muteber, çok makbul, hatta ve hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından, femi şeriflerinden sadır olan kelimeler olabilir. Kur'an-ı Kerim'de geçen dua metinleri de olabilir. Zaten dua tercih ederken, dua cümlelerini tercih ederken önce Kur'an-ı Kerim'in ifadeleriyle başlamalıdır. Kur'an-ı Kerim öyle bir hazinedir ki, Kur'an-ı Kerim öyle bir nimettir ki, öyle bir devlettir ki, anneye, babaya, hocaya, idareciye ve her bir bireye kendi sorunları ve müşkilleriyle alakalı, istikbali ve mazisiyle alakalı dualar tavsiye eder. Evlenen ve evlenecek kişiye, kişilere dualar öğretir. Evlenmek isteyip evlenemeyenlere dualar öğretir Hazreti Allah Celle Celaluhu. Çocuklarımıza nasıl dua ederiz? Ahirete göçmüş büyüklerimize nasıl dua ederiz? Bizden sonra gelecekler için neler talep ederiz? Kur'an-ı Kerim'de İleyhi yes'adul kelimut tayyibu vel amelus salihu yerfa'uh ayet-i kerimesinde beyan edilen Allah'a ancak tertemiz ve pak kelimeler yükselir, yücelir. Onun katında ancak bunlar kabul edilir diye beyan edilen kelimeler önce Hazreti Allah'ın lafzı da, manası da, hikmeti de, talimi de, kabulü de Allah'a ait olan kelimelerle başlamalıdır. Onun için Kur'an-ı Kerim'de dua kelimelerinin üzerinde hususen durulması lazım. Her namazda okuduğumuz, her rekatta okuduğumuz Fatiha suresinin ikinci yarısı dua ile devam eder. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdines sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâlin diye Cenab-ı Hak bize huzuruna çıktığımız her an Her saniye, her vakitte kendisinden ne istememiz gerektiğini bizatihi o öğretir. Onun kendisinden istememizi öğrettiği kelimeleri bir tarafa bırakarak nefsimizin arzu ettiği şeyleri istemek Allah'ın huzuruna layık edeple çıkmamak olur. Kur'an'ın dua metinlerine dikkat etmek gerekir. Peygamber Efendimizin kendisi için, ümmeti için, kardeşleri için, ashabı için yaptığı dualara dikkat etmek gerekir. Yüreği Allah'ın sevgisiyle, muhabbetiyle, aşkullahla yanıp tutuşan, kebap olan aşıkların dudaklarından dökülen sevgi yüklü, muhabbet yüklü kelimelere dikkat etmek gerekir. Ancak Allah'ın bize öğrettiği ayeti kerimeleri okumanın her harfinin sevabı olsa da onları bile dua makamında arz edip arşı gayrete getirmek, arşın sahibi olan Hazreti Allah'ı gayrete getirmek için dua aşamasına geçmesi gerekir. Talep olmaktan, kıraat olmaktan, telaffuz olmaktan, sadece o kelimeleri telaffuz etmekten dua mertebesine çıkarmak gerekir. Bu nasıl olacak? Ezberlediğimiz metinleri söylemek değil. Ne dediğini anlamadan telaffuz etmek değil. Kelimelerin, cümlelerin, lafızların talep yani istekten, kalbimizdeki bir temenniden, bizi bile gayrete getirmeyen bir arzudan duaya, arşı titretecek, kaderi değiştirecek, Allah'ı gayrete getirecek bir dua aşamasına geçmesinin ilk şartı huzuru kalptir. Kimin huzurunda, kimden ve ne istediğimizi, kim olarak istediğimizin idrak ve şuurunda olmaktır. Öyle bir zatın huzurundayız ki, mülkünün nihayeti yok. Verirler ben acizim, kudret senin dedikçe, verenin şanı büyük, sen iste istedikçe. Şanı büyük olan ve kulunun kendisinden istemesinden ve isterken de ısrarla duasına devam etmesinden çok hoşnut olan bir Allah'ın huzurundayız. Eğer ellerimizi semaya açtığımızda küçük şeyler istiyorsak kabımız küçük demektir. Kabımız küçükse denizi suçlamaya, nehiri suçlamaya, akarsuyu suçlamaya hakkımız yok demektir.
Avuçlarımız küçük, yüreklerimiz küçük, ufkumuz küçük ama huzuruna çıktığımız Allah büyük. Onun için tarikata intisap eden, bir şeyhe intisap eden bir mürit, daha ilk gün kendisine eline tesbihi aldığı zaman öğretilen edebe bakınız. Ona telkin edilen vazifeye bakınız. Eline tesbihi alacak, gözlerini yumup Allah'ın huzurunda olduğunu hatırlayarak önce temizlenmek, önce arınmak, temiz, pak, nezih, mukaddes ve bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'ın huzuruna çıkarken kusurunu bilip arınmak için, perdeleri kaldırmak için cemi hatalarımızdan estağfirullah diye başlar derviş. Cemi hatalarımızdan demesine müsaade yoktur. Çünkü derviş yüreğine bütün beşeriyeti sığdırabilen insandır. Derviş bütün müminleri kucaklayıp kendisiyle beraber cennetin kapısına götüren insandır. Derviş kardeşim yoksa, mümin kardeşim yoksa, amentü billah diyenler benimle beraber değilse cennetin bir hükmü yok diyebilen insandır. Kendisi cehennemde feryat eden bir müminin feryadını işittiği zaman cennet nimetlerinden lezzet duyamayacağını, alamayacağını bilen, bunu idrak eden adamdır. Tıpkı Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrahu'ya bir gün sordular. Dediler ki, efendim siz Rum diyarının üstadıydınız. Siz Sultanül Ulema idiniz. Şems-i Tebrizi gibi bir dervişte ne buldunuz ki? Ne gördünüz ki? Ondan ne öğrendiniz ki? Dilinizden Şems'i hiç düşürmüyorsunuz. Niye müritler, niye dervişler şeyhlerini dillerinden düşürmezler? Hayatın her adımında üstadım böyle buyurmuştu. Şeyhim bana böyle öğretmişti. Her hareketini şeyhinin beğeneceği, İslam'ın istediği, peygamberin tavsiye ettiği sünnete uygun yapma dertleri, gayretleri neden? Ey Mevlana, ey Celaleddin, Şems-i Tebrizi'de ne buldun? Halbuki sen Rum diyarının sultanul ulemasıydın.
Mevlana Celaleddin Rumi şöyle diyor. Ben Şems'i tanımadan önce bir tas çorbayla doyardım. Ama Şems-i Tebrizi'yi tanıdıktan sonra, şeyhimi, üstadımı tanıdıktan sonra yeryüzünde binlerce, milyonlarca aç insanın var olduğunu öğrendim, anladım, hissettim. Şimdi acıktığımda ben bir tas çorbayla artık doyamıyorum diyor. Herkesin açlığını ben taşıyorum. Binlerce insanı bir tas çorba doyurmuyor. Ben Şems-i Tebrizi'yi tanımadan önce üzerime aldığım bir hırkayla ısınırdım. Ama Şems'i tanıdıktan sonra yeryüzünde binlerce çıplak, ısınacak evi olmayan, barınacak kulübesi olmayan, üzerine örtecek yorganı bulunmayan insanların var olduğunu fark ettim. Şimdi ben üzerime aldığım bir hırkayla artık ısınamıyorum. Yüreğimi ısıtamıyorum. Ben Şems'i tanımadan önce kendimi bir dalda, bir ağacın dalında bir meyve zannederdim. Bir ağacın dalındaki meyve düşse diğer meyvelerin haberi olmaz. Umurunda da olmaz. Ondan bir rahatsızlık duymazlar. Ama Şems'i tanıdıktan sonra ben ağacın dalındaki meyve değil, bir bedenin uzvu olduğumu anladım. Onun için yeryüzündeki müminler, yeryüzündeki insanlar ızdırap çekerken, yokluk çekerken, dert ve sıkıntılar içerisindeyken artık ben rahat edemiyorum, rahat uyku uyuyamıyorum diyordu. İşte derviş, işte Allah yoluna giren bir insana daha ilk öğretilen edep, sen kendi günahlarına ağladığın gibi ümmetin günahlarına da ağlayacaksın. Ancak böyle kardeş olursun. Ancak böyle ihvan kelimesini hak edebilirsin. Ancak bu silsilenin peşinden bu edebi gerçekleştirdiğin ve bundan lezzet almaya başladığında gidebilirsin. Onun için eline tesbihi aldığı ilk günden itibaren cemi hatalarımdan, Allah'ım işlediğim, akil baliğ olduğum andan itibaren bugüne kadar işlediğim günahlardan değil, yerin altında ve yerin üstünde ne kadar inanan varsa hepsinin günahlarından istiğfar ediyorum diye başlıyor.
Hepsi için gözyaşı dökmeye hazır. Hepsi için Allah'tan özür dilemeye hazır. Çünkü bütün bu istekleri sevinçle karşılayacak, hoşnutlukla icabet edecek bir Allah'ın huzuruna çıkıyoruz. Onun için Allah'ın huzuruna çıktığımızda isteklerimizin, taleplerimizin, ver Allah'ım dediklerimizin duaya dönüşmesi için, duanın ibadete dönüşmesi için önce huzuru kalbe ihtiyaç var. Yani kalbi Allah'ın huzuruna ikame etmeli, kimden istediğini bilmeli, umut kapılarını sonuna kadar açmalıdır. Allah'ın huzurundayız. Allahu Ekber derken manasını düşünse, insan nasıl bir huzurda olduğunu idrak etse, namazın sonuna kadar, tesbihin sonuna kadar, Fatiha'ya kadar Allah'tan sadece diliyle değil, sadece gözüyle değil, sadece eliyle ve kelimeleriyle değil, her zerresiyle Allah'tan ister. Eğer Allahu Ekber'i anlayabilseydik, eğer huzuru kalbimiz olması gerektiği şekilde Allah'ın huzurunda tecelli edebilseydi, o zaman Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffe. Ey kullarım, İslamiyet'e her zerrenizle, her şeyinizle beraber giriniz. Sadece diliniz değil, sadece kalbiniz değil, sadece gözünüz değil, her zerreniz, iç organlarınız, iç organlarının içleri, molekülleriniz, hücreleriniz, D N A'larınız, kanınızın her damlası Allah'ın huzuruna, Allah'a ibadete dikildiğinde, ellerini semaya açtığı zaman hepsi doyarak kalksın. Hepsi gıdasını alarak kalksın. Her zerren Allah'ın huzurunda dil olsun. Her zerren dua olsun. Allah'tan böyle isterdik. Ve biz böyle istemenin hazzını aldığımız andan itibaren Allah'tan başkasında istemezdik. İşte isteği duaya tebdil edecek, duaya terakki ettirecek olan şey huzuru kalptir. Şimdi bir düşünelim. Kendi halimize bir bakalım. Sabah namazını imamın arkasında kıldık. Namazdan sonra bize sorsalar, İmam Efendi hangi sureyi okudu? İnan Fatiha'yı bile hatırlamıyoruz. Sonra namaz bitiyor, tesbihatı gafilce okuduk. Subhanallah, elhamdülillah.
Allahu Ekber derken Allah hiç hatırımıza gelmedi. Yüz sefer Allah dedik, bir sefer Allah hatırımıza gelmedi. Sanki başkasıyla konuşuyoruz. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri buyururdu ki, ne kadar ayıp ediyoruz cemaat-i müslimin. Elimizde tesbih, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allah derken bir de bakıyoruz ki kalbimiz çöp tenekesinin üzerine konmuş bir sinekle konuşuyor. Allah'la konuşması gereken gönül sinekle konuşuyor ve bundan rahatsızlık duymuyor. Ama Allah deyip Allah'ı düşünmeye başladığı anda ayağı ağrıyor, beli ağrıyor, dişi ağrıyor, uykusu gelip oturduğu yerde yığılıyor. İsteğin talebe dönüşmesi için insanın önce kimin huzurunda, kimden istediğini bilmesi gerekir. Biz ekseriyetle bir alimin huzuruna, bir arifin huzuruna, annenin, babanın, zenginin huzuruna, yani birisinin huzuruna çıktığımızda kimden ne isteyeceğimizi, ne kadar isteyeceğimizi bilememenin çoğu kez sıkıntısını yaşarız. Bir hırsız düşünün. Bir hırsız Allah dostunu görse, bir evliyayı görse, bırak bir peygamberi görse, ulul azim peygamberleri görse, Cibril-i Emin'i görse, bir hırsız idrakı o kadar, aklı o kadar, dönüp bir peygamberden ne isteyeceğine, bir peygamberin yüzüne sevgiyle, muhabbetle bakacağına, hırsız gene döner, Allah dostunun cebine bakar. Allah dostundan gene dünyalık ister. Dünyadan başka onu mesut edecek, mutlu edecek, sevindirecek hiçbir şeyi olmayan adamı Kabe'ye götürseniz, Hacerül Esved'e yapışsa, mültezemde iki gözü iki çeşme aksa, gene Allah'tan isteyeceği meta'al hayati dünya, dünya hayatının metaadır. Üç beş günlük lezzetidir, hazzıdır. Allah Celle Celaluhu dünyanın kısacık zevkleriyle, lezzetleriyle kanaat etmekten Allah bizleri muhafaza eylesin. Şakîk-i Belhi Hazretlerine kendi bulunduğu bölgenin, kendi bulunduğu şehrin valisi üzerinde bin, üzerine bindiği atıyla beraber yolculuk yaparken Şakîk-i Belhi'yi görüyor ve ona şöyle hitap ediyor. Şakîk-i Zahid sen misin diyor.
Ama bunu söylerken üzerinde sırma elbiseleri, kolyeleri, yüzükleri, muazzam kokan esanslarıyla beraber Şakîk-i Belhi'yi, Şakîk-i Zahid'i aşağılayarak belki onunla alay etmek istercesine şu meşhur Şakîk-i Zahid sen misin diyor. O Allah dostu dönüyor, diyor ki evet efendim, Şakîk benim, Zahid sizsiniz diyor. Vali gülmeye başlıyor. İlahi çok şakacısın diyor. Şakik olduğunu anladım da diyor. Zahit oluşumu anlayamadım. Şu halime bir bakar mısın? Bende hiç zahitlik, zahit aza kanaat eden demektir. Dünyaya kanaat eden demektir. Bende hiç zahitlik görüntüsü var mı? Deyince Şakik-i Belhi Hazretleri diyor ki evet efendim, Şakik benim, zahit sizsiniz. Çünkü zahit az mala kanaat edendir. Cenab-ı Hak bu dünya nimetleri için meta'un kalil buyuruyor. Bu dünyanın menfaatleri ne kadar uzun sürerse sürsün, ne kadar çeşitli olursa olsun, yediğin önünde yemediğin arkanda olursa olsun, bu dünya nimetleri azdır diyor. Siz aza kanaat etmişsiniz, aza talip olduğunuz için zahit sizsiniz deyince vali atının üzerinde duramaz oluyor ve yere yığılıyor. Allah Celle Celaluhu son nefesimizi verip yere yığılmadan önce önümüze koyduğu bütün fırsatları en güzel şekilde değerlendirmeye bizleri muvaffak eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.